Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. 12 Nisan'da yayınlanacak olan Survivor All Star'da bir eleme var arkadaşlar. Adaya bir isim veda edecek. Ben de bu videoda veda edecek isimle ilgili şahsi tahmin ve analizimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz eleme adaylarına bir göz atalım arkadaşlar. Barış, Gizem, Ayşe ve Perviz eleme adayları arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir pota, güçlü isimler var. İnanın kimin gideceğini aslında düşünmek bayağı bir kafa karıştırıcı oluyor. Ben Ayşe'nin bu potadan direkt çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar ve Ayşe'yi potadan alıyorum. Geriye kalan 3 isime yoğunlaşıyorum arkadaşlar. Perviz, Gizem ve Barış. Ben Gizem'in de bu potadan çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Perviz ve Barış'ı bırakıyorum. İkisi arasında gerçekten gidip geliyorum. Korktuğum sanırım başıma gelecek gibi arkadaşlar. Sanırım bu potadan Barış çıkamayacak arkadaşlar. Benim tahminime göre bu hafta adaya Barış veda edecek. İçimden bir ses Perviz de olabilir diyor ama Barış'ta biraz daha fazla yoğunlaşıyorum arkadaşlar. Sizin de elenecek isimle ilgili tahminleriniz varsa lütfen videonun yorumlar kısmına yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanala çok yardımcı oluyor. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.